Evet sevgili izleyiciler, TV Ajans programıyla yine ekranlarınızda konuk oluyoruz. Bir haftalık değerlendirmeyi sunduğumuz programlarımızdan birisi TV Ajans. Ve TV Ajans programında Bilirkişiler Derneği Başkanı, Mersin İdmanyurdu eski yöneticisi, yine Cumhuriyet Halk Partisi'nden Mezitli Belediyesi eski meclis üyesi Sayın Mehmet Aşk'la birlikte bir değerlendirme programı için yine ekranlarınızda konuk oluyoruz. Sayın Aşk'ı bilirsiniz diğer programlarda da. Türkiye gündeminde öne çıkan ve çıkmayan hangi konu varsa onlar için farklı bir bakış açısı sunuyoruz. Evet, ekonomik gelişmeler vardı. Yapılandırmanın ötelendiği bu ay son olduğu ifade edilmişti. Bu ekonomik gelişmelere bağlı ve diğer beklentileri içeren hükümetten bir paket geldi. Başbakan Davutoğlu sıfır faizsiz esnafa kredi verileceğini duyurdu, söyledi. Şeffaflık adına atılacak bir takım temeller olduğunu ve en önemlisi de ki birçok kez programda da dile getirmişti Sayın Aşk, seçim döneminde yapılan harcamalar, alınan bağışlar ve toplanan paralar, bu paraların nasıl kullanıldığı, nerelerde kullanıldığı ve nerelerde harcandığı, kimlerden ne kadar alındığına dair elde edilen bilgilerin ilanına ilişkin bir adım atılıyor ki bu da aslında toplumlar açısından çok önemli. Evet, diğer gelişmeler neler diyecek olursak Türkiye seçime hazırlanıyor. Yapılacak olan bir genel seçim var. Genel seçime ilişkin siyasi partilerin hazırlıkları başladı. Aday adayları çıktılar, meydana çalışıyorlar. Ancak siyasi partilerde genel kurul hazırlığı da var. İktidar ve muhalefetten İktidar Partisi AK Parti ve MHP genel kurul sürecini tamamlamak üzere. AK Parti ilçeleri tamamladı, il kongresini yaptı. Kadın kolları ve gençlik kolları kongreleri sürecine başladı. Aynı şekilde MHP'de ilçe kongrelerini sürdürüyor. Seçim var, kongre yapamayız deyip yine sandıktan kaçansa demokrasinin güvencesi olduğu görüşü yıllardır savunulan Cumhuriyet Halk Partisi oldu. Cumhuriyet Halk Partisi var olan